Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paten süreceğiz. İşte gördüğünüz gibi patenlerim. Böyle bunu göstereyim, bunu da göstereyim. İşte arkadaşlar öyle böyle. Bu da böyle. İşte arkadaşlar ben hemen onları giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, patenlerimi giydim. Evet. Şimdi sürüyorum. Ay. Arkadaşlar çok güzel. Ah. Ama biraz daha telefon düşer diye korkuyorum. Ah, yani balkonda sürüyorum ya, zaten evin içinde süremem. Bir 5-10 dakika da aşağı inmiştim. O yüzden zaten kirli. Zaten o zaman hiç zaten süremem arkadaşlar. Patenlerimi de göstereyim. Arkadaşlar patenlerim böyle. Bir de eğer siz de sürmek istiyorsanız ama böyle çok alıştırma yapmalısınız. Adını patende yapmalısınız. Kaykayda, bisiklette. Ben bisiklette iki teker süremiyordum. Sonra iki teker artık yaptım, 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 yaptım. Babam da yanımda biraz yardım etti. İşte artık öğrendim, sürebiliyorum. Artık kaykay da sürebiliyorum. Kaykay. Yok, kaykay zaten herkes sürebilir de. Artık yani hepsini sürebiliyorum. Siz de eğer böyle yapmak istiyorsanız hepsini sürebilirsiniz. İşte öyle. Biraz patenlerimi de göstereyim. Evet arkadaşlar öyle. Öyle arkadaşlar. Siz de dediğim gibi paten sürmeyi seviyorsanız ilahi alıştırma yapın. Pes etmeyin her alışkanlıkta da. Ay az daha kayıp düşüyordum. Aa, kardeşim oraya sürekli düştü arkadaşlar. İşte öyle arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Paten video bu kadar. Siz de dediğim gibi hiç pes etmiyorsunuz arkadaşlar. Benim için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Benim için hiç hiç pes etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum.